Taşacak Bu Deniz 11. bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizinin final etmesini istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayınız. Bu bölümümüzde Esme'nin sarsıcı gerçeklerle yüzleşmesi ve Eleni'nin Şerif'in ortaklığıyla elinden alınan kendi bebeği olduğu gerçeği hepimizi derinden etkileyecektir. Kendi kızı zannettiği bebeğin gözünün önünde olması ancak gerçeği çok geç öğrenmesi Esme'nin yüreğini yakacak ve bir de rüzgar yaktı beni diyerek efkarlandığı anlar hepimizin duygulanmasına neden olacaktır. Ama maalesef düşmanlar ve hainler boş durmuyor. Koçari, kıpırdama, kaldır ellerini denilerek jandarmalar tarafından gözaltına alınıyor ve adeta ailesi yerle bir oluyor. Üstelik boşanma davasından sonra gerçekleşirse Şeref tüm suçu Koçari'nin üzerine yıkarım tehdidiyle ortalığı karıştırıyor. Siz de Koçari'nin bir an önce içeriden çıkmasını ve hainlerin cezasını bulmasını istiyorsanız kanala abone olun ki sayımızı senaristimize bildirelim. Peki Koçari içerideyken Şeref amacına ulaşacak mı yoksa kahramanlarımız bu durumu tersine çevirecek, yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar, bugünkü fragman değerlendirmemiz bu kadardı. Taşacak Bu Deniz'in devamı için kanala abone olmayı unutmayınız.